Evet arkadaşlar, şimdi gülmeme challenge oynayacağız. Yani oyun videolarının devamını çekmedim de. bir Ocak'a biliyorsunuz iki gün kaldı. O yüzden sabırsızlıkla bekleyenler hem yorumlara. Tamam. Şimdi çekmeyeceğim onları ama çekesim geldi. Ne yapayım? Şimdi hemen başlayalım.
Evet arkadaşlar, bu videoyu izlerken gülme. Evet, bu bir meydan okuma.
Biliyorum.
Eğer gülersen kaybedersin. Bu videoda üç tane zorluk var. Kolay, orta ve zor. Hadi kolay seviyeyle başlayalım.
Ben ortada direkt gülerim diye diyorum.
iki, bir.
Hiç komik değil. De şöyle ince. Aa, bu ne bir kedi? Komik değil bunlar. Ya yazık ya, günah ya. Bir de çekiyorlar, kameralara oynuyorlar resmen. Böyle ekmek yemiş Allah'ım yarabbim. Kafa bebek olmuş Allah. Hiç komik değil bunlar. Banyo yapması lazım. Hıçkırığım yok arkadaşlar. Bilerek yapıyorum. Kayan bir bebek. Kayıp düşen bir bebek. Şurada ay yazmıyor. Kolay yazıyor. <laughs> Ay sananlar yorumlara gitsin. Bunlar hiç yazık değil. Komik değil. Komik değil. İlk başında gülmek için kendimi zor tuttum. Niye? Şarkı çok eğlenceli.
Bu seviyeyi geçtiysen videoya like et. Şimdi sırada orta seviye meydan okuma var.
Arkadaşlar şu vallahi çok zorlandım. Ben burada gülerim orta seviyede. Şimdi orta seviyemize geçtik. Ya oradan atladı, hiç gelmedi. Gülmek için kendimi zor tutuyorum. Bu seviyede güler geçerim ya. Vallahi. Oo.
Açınca kedi çıkacak. Ay bu ne? Adam resmen kaydıraktan kayıyor. He, burada bir pasta var. Ya bu şarkı çok eğlenceli. Hep bu da belli abi. Üşüdüm. Bu da hiç komik değil. Umarım biraz geçiyorum ya Allah'ım ya Rabbim. Ay yazık adama.
Bu seviyeyi de geçtiysen abone ol.
Geçtik. O da bebek ne alaka?
Şimdi en zor seviye. üç, iki, bir.
Ay. En sonunda adama vuracak herhalde. Ya ben ne dedim Allah? Kaç kaç bir daha yaparsan gelecek. Komik değil. Abartma abim ya. O kadar mı acıttın? Neyse bunlar hiç komik değil. Zor dedik. Hayır. Bay bay adam. Şu çıkan seslere bana ses vermeyin, onlara gibi. Neyse. Bu da kesin hiç komik değil. Ya hep düşme oluyor. Bir kere de başka bir şey olsun. <laughs> Hadi hadi bu neymiş? Ya bu niye hep düşüyor bunlar? Bu ne anlamadım. Hiç komik değil. Ee, gülmek için kendimi zor tuttum. Gülmek için kendimi zor tutuyorum. Yardım edin bari bana. Oha. Hiç komik değil. Oha. Hiç komik değil.
Hiç komik. Hiç komik değil. Komik değil. Komik değil. Bunlar niye gülüyor anlamadım. Abim sıçıyor ya. Komik değil. Bak bu gerçekten komik gelirdi bana biraz. Yok ya, ilk başta vermiştiniz bunu. Yok diyorum, yok diyorum. Eh, şükür. Burada videomuz bitti arkadaşlar.
Peki arkadaşlar, bu videoları izlerken gülümsedin mi? Yorumlarda yazmayı unutma.
Gülümsedim ama gülmedim. Şöyle kahkaha krizine girmedim. Hadi görüşürüz burada. Bay bay.